Gökhan, biraz konuşabilir miyiz?
Benimle bir daha konuşmazsın sanıyordum.
Bunun için elinden geleni yapıyorsun zaten. Ama şimdi senden bir ricam olacak.
Tabii. Ne istersen yaparım.
Yalnız benim için değil, Eylül için.
Merhaba. Ne haber Gökhan?
Defne, bir şey konuşuyoruz. Özel bir konu.
Tabii. Özelmiş aptal. Var mı ki başka bat? Var mı ki fazla battaniye?
Selam kızlar. Ne haber?
Güney biraz özel konuşuyoruz da.
Allah Allah, belki ben de özel bir şey konuşacağım, olamaz mı? Ayrıca sana ne oluyor? Seninle konuşmayacağım ki. Kader'le konuşacağım ben.
Benle. Ne konuşacaksın ki benle?
Ee, Kader'cim, sen ne tip erkeklerden hoşlanırsın? Yani benim bir arkadaşım var, adı Rüzgâr. Ee,
Güney, ben seninle konuşacağını çok iyi anladım. İki dakika gelsene benimle.
ne ya?
Bir dakika Kadercim. Bana bak.
Ne var ya?
Kader'i ayağının altından itmeye çalışıyorsan yemin ediyorum ki bozuşuruz.
Aşk olsun Songül. O nasıl laf öyle ya? Niye öyle bir şey yapayım kızım? Ben onu düşünüyorum. Belki o da bir sevgilisi olsun istiyordur. Ne biliyorsun?
Ya istemiyor ya.
Nereden biliyorsun? Bak, bu Rüzgâr iyi çocuk, yakışıklı, tatlı falan. Efendi adam yani. Nereden biliyorsun? Belki hoşlanır, sevgili olurlar. Dörtlü çıkarız falan. Ayrıca sen ne bencil insansın ya. O kızın mutlu olmaya hakkı yok mu?
Ya oğlum başımıza bu kadar dert var. Biz sevgili falan düşünmüyoruz.
Güney. Rüzgâr kim?
Bak o da soruyor. Rüzgâr, e,
Güney, lütfen gider misin buradan? Hadi git. Güney hadi.
ben sana sonra konuşuruz Kaderciğim, tamam?
Tamam biz konuşuruz sonra.
Geç Kader geç.
Akıllı kızım benim.
Bak, ben karışmak istemiyorum dersen anlarım. Sonuçta Serkan'la Eylül'e ben söyledim.
Yo, sorun değil. Tamam. Evi ben tutarım.
Teşekkür ederim.
Sen ne zaman istersen senin yardımına hazırım Cemre.
Ben kendim için senden bir şey istemem Gökhan. Çünkü sen bana o kadar öfkelisin ki. Ben bununla mücadele edemem. Çok kalbimi kırdın benim. Çok fazla canımı acıttın. Eğer sen kendinle hesaplaşmanı bitirmezsen biz seninle arkadaş olamayız.
Eyvallah.
Cemre, sana Gökhan'dan hoşlandığımı söyledim. Benim olan her şeyi almak istiyorsun değil mi? Böyle mağdur yetim anne kızı pozlarıyla çocuğa yürüyeceksen söyle de bileyim. Çünkü ben öyle yapmam. Arkadaşım birinden hoşlanıyorsa onun elinden almak için uğraşmam.
Ben senin hiçbir şeyini istemiyorum Defne. Gökhan'la da aramda bir şey yok. Ona laflarımı çarpıtıp anlatmanı da gerek yok. Al buyur. Meydan senin. Gökhan da senin.